Düştü. Toplama baktığımız zaman 4 gün merkez ilçe için konuşuyorum. Yaklaşık 153 kilogramdan fazla yağış aldık. Zonguldak malum coğrafya hepimiz biliyoruz. Özellikle Elvan Pazarcık, Beycuma, Harmankaya gibi yüksek bölgelerden yoğun gelen yağmur sularıyla beraber Çaydamar Deresi'nde malum Kokaksu dediğimiz özel idarenin şantiyesinin bulunduğu alanda 7 emin deposu olarak kullanılan alandaki bölgedeki taş duvarın çökmesi sonucu sizlerin de zaten takip ettiği vatandaşımıza haber olarak gönderdiği oradaki 7 emin deposunda bekleyen araçlardan 4 tane araç sele kapılma tehlikesiyle karşı karşıya geldi. Vinçlerle tuttuk ve hemen de katolarımızla araçları kurtardık ve güvenli bölgelere aldık. O bölgeyi Sayın Bakanımızla da zaten AFAD Başkanımız Sayın Hamza Taşdelen de bizlerle 4 günden beri birlikte halen de burada kendisi. Oradaki sıkıntıyı giderdikten sonra zaten yağışların da azalmasıyla beraber devir düşmeye başladı. Şu an hamdolsun bir sıkıntı yok. Dediğim gibi hafif sıyrıklarla atlattık inşallah ama gerçekten 27'si akşamı özellikle merkezde Dökerel Köprüsü'nün olduğu bölgede dere seviyesi artık taşma noktasına gelmişti. Bizler de bütün arkadaşlarımızla beraber zaten tedbirimizi almıştık. Meclis üyesi arkadaşlar.